Yedinci soruya bakalım. Aşağıdaki görselde verilen kıyma makinesine iki yüz yetmiş gram dana eti ve yüz elli gram kuyruk yağı atılıp kıyma çekiliyor. Ee, çekilen kıymanın üçte biri kıyma kabından alıp buzluğa konuluyor. Buna göre et haznesinin kıyma kabında kalan kıyma ile yüz yirmi gram daha dana eti konulup çekilirse kıyma kabındaki kıymanın ağırlığının yüzde kaçı kuyruk yağı olur? Şimdi kuyruk yağı bölü kuyruk bölü kuyruk artı dana eti. Kuyruk yağının yüzdesini bulacağımız için. Şimdi ne kadar kuyruk yağı vardı? yüz elli. Tümü de kuyruk artı dana yüz elli artı iki yüz yetmişten dört yüz yirmi. Çekilen kıymanın üçte biri kıyma kabından alıp buzluğa konuluyor. Bunun da üçte birini alacağım elli. Bunun da üçte birini alacağım yüz kırk. Geriye ne kaldı? yüz bölü iki yüz seksen. Sonra e, yüz yirmi gram dana eti konu atılıp kıyma kabına bir daha çekiliyor. O zaman sadece aşağıya ekleyeceğim yüz yirmiyi. yüz bölü dört yüz olacak. Artık kuyruk yağı oranı dörde böl yüzde yirmi beş olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir.